Evet, herkese selamlar. Yeni bir haftada haftanın mayasına bir aradayız ve bu hafta başı yepyeni bir 13 günlük dönemle başlıyor ve fırtına diyor bize. Tabii fırtına şöyle geçer mayalarda, yağmuru getiren ama bu yağmur üzerimize ne varsa onları arındırmak için gelen bir yağmur. O yüzden gelin bakalım bu hafta fırtınayla başlayan dönem nasıl gün gün ilerleyecek. Evet, öncelikle 19 Eylül 2022 bir fırtına. Her şeyin başlangıcı fırtınanın alana girdiği ki bunu pazar günü itibariyle 13 bıçaklı ölüm trekanası tamamlanırken aslında hissetmeye başladık. Çünkü ne oldu? Bir anda rüzgarlar yükselmeye başladı. Etrafta sağda solda esintiler, bulutlar gelmeye başladı. Yavaş yavaş bulutlar yağmuru toplamaya başladı. Tam da böyle bir etkisi var aslında fırtınanın. Ve çok da güzel bir döneme denk geldi. Tam da sonbaharda aslında. Ne yaptık? Üzerimizdeki ölümle birlikte büyük bir yas, üzüntü, keder, derin konular çalıştı aslında. Uzun zamandır dönüp bakmadığımız alanlara dönüp baktık. O alanlarda nelerin üstünü örtmüşüz, bütün onların tozuyla, bütün yıkıntılarıyla hepsini açığa kaldırdık aslında. İşte fırtına, o toz, duman, ortalığı bütün bir sis bulutu kaplamışken gelecek. Her şeyi arındırıp böyle ardından Ekim başıyla birlikte ha evet ya, fırtına sonrası o tazelenme, yenilenmeyi bize taşıyacak bir enerjiyi peşi sıra getiriyor. Şimdi fırtınaya baktığımızda aynı zamanda çok feminen bir enerji ve çok kolektife dair bir enerji. O yüzden de kolektifte de bu 13 gün boyunca hikayeler duyabiliriz. Tabii fırtına dediğimiz zaman işin içine tayfunlar giriyor, büyük rüzgarlar giriyor, şimşekler giriyor. Bunları da doğa olayı olarak aslında bu 13 gün içerisinde görebiliriz. Bize yağmurları getireceği için tabii ki de bu dönem içerisinde yağmurlarla karşılaşabiliriz. Ama eğer bir fırtına dönemindeyseniz size şunu diyebilirim. Şemsiyenizi evde bırakın. Gerçekten de çıkın fırtına dönemindeki yağmurun altında ıslanın. Çünkü bizi tamamen adeta kutsayan, üzerimizdeki bütün toz bulutunu alıp arındıran bir enerjiyi getiriyor. O yüzden de bu konudan bakmak lazım. Tabii ki de fırtınanın içerisinde nasıl durduğumuz da bu 13 gün boyunca önemli olacak. Kimler bizi nerelerden çekiştiriyor? Biz yeni bir yola gitmeye çalışırken hangi konular böyle elimize, eteğimize yapışıyor? Bunlara bakmamızı ve bunlarla ilgili bir dakikaya ben artık araya girmek ve bir problem çözücü olmaktan çıkıp kendi yaşantımdaki hikayeleri doğurmaya yol almak istiyorum diyebiliriz. Çünkü fırtınanın diğer önemli konusu, en iyi ebeler aslında mayalarda fırtına burcudan çıkar. Yani biz yaşamda neyi doğurtmak istiyorsak, neyi aslında yol vermek istiyorsak fırtınanın gücü ardımızdan öyle bir iter ki doğuracaklarımıza yol olmaya vesile olur. O sebepten de öldük, Öldük öldük dirildik hatta. Şimdi ölümün ardından doğumu bulmak, doğumumuza doğru yol almak, kanalize olmak ve ardından yeni bir yola adım atmak için şu an bir yine eşik kısmındayız. Ölümde duruyorduk o eşikte. Şimdi o eşiğin içinden geçtiğimizi düşünün bu 13 gün. Ve o eşiğin içinden geçtiğimiz evre, o fırtına yeni bir doğum prosesinin de fırtınası. O doğumun tabii ki de getirdiği birçok komplikasyon var. İşte ne yapacak? Kanımız güm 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 daha hızlı yoğunlaşmaya başlayacak, kalbimiz atmaya başlayacak, sıkışıyormuşuz gibi hissedeceğiz. Kimimizin boğazına kordon dolanacak, nefes alamıyormuşuz gibi hissedeceğiz. Bütün bu semptomları da bu 13 gün içerisinde lütfen açık olmaya çalışın. Peki 19 Eylül bir fırtınaya başlıyor. O yüzden bugün minik minik bu arınma damlalarının gökte toplandığı bir gün olarak bakıyoruz. Bugün gün içerisinde böyle içsel olarak inişler çıkışlar hissedebilirsiniz. Duygusal yoğunluklar hissedebilirsiniz. Lütfen günün akışına katılmaya çalışın. Krizlerin içerisinde nasıl kendimi merkeze alabilirim, nasıl merkezde kalabilirim diyerekten güne başlayabilirsiniz. Ve hatta hatta bir mum yakıp aslında bütün bu 13 günlük dönem içerisinde kendi merkezinizi günden güne daha da iyi anlamaya, buna farkındalık kazanmayı talep edebilirsiniz. İkinci günümüze geçtiğimizde, salı gününe geldiğimizde ise 20 Eylül 2022 ile birlikte iki ışık günümüz. Tabii ki de ışık ne yapıyor? Şöyle her şeyi bir aydınlığa çıkarıyor fakat yanında bir çatışma enerjisi de getiriyor. Işığın kendini görünür kılan bir tarafıyla da savaşçı olan yanı arasında böyle bir ikilemlere bizi sokabilir. O yüzden de lütfen salı günü çatışmalara karşı uyanık olun. İçinizdeki savaşçı böyle biraz agresif bir hal takınabilir. O yüzden haklı haksız olmaktan ziyade bir dakika dur bakalım şunun ardında ne varmış, bir görelim bakalım ne yansıyormuş, ben niye bu kadar haklı çıkma isteğim var veya karşı tarafı neden dinlemekte zorlanıyorum veya kendi sözümün dinletilmesinde neden böyle bir halim var gibi böyle birazcık daha kendimize o ışıkları çevirip biz ne yansıtıyoruz? Yani bize yansıyanlardan ziyade bu sefer biz ne yansıtıyoruz? Hangi sözlerim, hangi eylemlerim, hangi durumlar ortada bir kaos yaratıyor, bir kriz yaratıyor? Minicik bir söz nasıl bardakta büyük bir dalga çıkarıyor? Birazcık kendimize dair bu bakışları bakacağımız bir gün olsun diyorum salı. Çarşambaya geçtiğimizde ise biraz ups dediğimiz bir gün aslında çarşamba. Çünkü fırtınanın üzerinde 3 timsahla geliyor. Ve Mayaların aslında bugün böyle kapınızı kilitleyin, evinizden çıkmayın falan diyebileceği bir gün. Çünkü timsahın nereye doğru uzayacağı, hangi alanlara doğru gideceği sınırsız olan bir etki. Büyük bir potansiyel gücü taşıyor aslında. Bu potansiyel güçle fırtına birleştiğinde biraz böyle sert bir gün etkisini taşıyabileceğini söylüyor Mayalar. O sebepten de bugün 3 timsah çarşamba gününü yani 21 Eylül'ü Yavaş yavaş içe dönerek içimizdeki alanları hazır bir gün öncesinden böyle biraz ben ne yansıtıyorum sorduğumuz yerden şimdi içe dönerek bunları arınmasını, özellikle kendi içimize dönüştürmek istediğimiz konulara şöyle fırtınanın bir esintiyi verip yol almasını, yol vermesini isteyebiliriz. Benim önerim çarşamba günü ağırlıklı olarak biraz böyle sosyal medya detoksu yapmanız. Çok okuyorsanız, çok veri topluyorsanız birazcık o verilerden çıkıp sadece o gün alana geleni ne varsa onları almayı açmanız. İmkanınız varsa gerçekten güzel bir duş alıp kendinize güzel bir banyo yaratıp böyle günü relax, yumuşak, tatlı geçirmeye çalışın. Dışarı çıkmak zorundaysanız, bir alana girmek zorundaysanız, işiniz dolayısıyla tabii ki de temas etmek zorundaysanız lütfen daha çok içinizde kalın. Olayları çok kişiselleştirmeyin, çok üstünüze almayın. Size herhangi bir şey alıp farkında olmadan başka bir hikayenin içerisindeki bir kurbana dönüşmeye veya başka bir hikayedeki bir olayın kahramanı olmaya doğru çekebilir gün. O yüzden de kendi merkezinize yine kalmaya çalışın. Bir diğer önemli bir konu 21 Eylül itibariyle aslında Mayalar için biliyorsunuz ki yani kadim toplulukların hepsinde aslında pagan törenleri içerisinde olsun, doğa bayramları içerisinde 20-23 Eylül arasındaki dönem ekinoks diye geçiyor. Bu ekinoks dönemi sebebiyle aslında bu hafta ayrıca da dünya üstüne Mayaların kendi kültürüne göre Kukulkan dediğimiz veya Quetzal dediğimiz tüylü yılanın da enerjisinin dünya üstüne indiği bir dönem olarak kabul ediyor. 20 Mart ve 23 Eylül aslında Mayalar için çok önemli takvim. Ve bu takvim içerisinde tüylü yılanın dünya üstüne enerjisini akıtıyor olması demek bizim aslında yeni bir level'a, yeni bir boyuta, yeni bir frekansa geçiyor olmamız demek. Aslında fırtına ne yapıyor bu dönem içerisinde? Üzerimizde bize ait olmayanları böyle tutunduğumuz ne varsa almak için geliyor ve daha fazlasını, daha bizi öteye taşıyacak olana hazırlıyor. Diyor ki kabını aç ki, kabını arındır ki bu hafta gelecek olan göksel olanı daha fazlasına kabına al diyen bir yerde duruyor aslında. Bu noktada da önemli bir yerde. Bunun enerjisi de işte 20 Eylül gibi böyle yavaş yavaş başlıyor. 21 Eylül'de 3 timsahla tam olarak o akışın dünya üstüne inişi. 21, 22, 23 Eylül, özellikle 23 Eylül bunun tam ekinoks olduğu, tam aslında bu dönemin kutlandığı, bu dönemin artık o eşleşmenin geldiği bir süreç. Ekinoks dediğimiz şey aslında gece gün eşitliği. Yani eril ve dişilin, aydınlık ve karanlık, içimizdeki Gece ve günün dengeye geldiği, birbirlerini gördü. Çünkü bir yaratımın olabilmesi için bu iki enerjinin aslında dengeli bir şekilde birbiriyle aynı göz seviyesine bakabiliyor olması lazım. Elbette ki biz bu birleşmeyi sağladıktan sonra yeni bir sürece doğru evrilmeye başlayacağız. Kendi doğamızda hem de dışsal doğada. Bize bunu hatırlatan, bu dengeyi kendi içimizde korumaya, ki tam da fırtınanın merkezinde nasıl dengede durursunuz derken aslında tam da buraya doğru bizi götüren bir etkiyi de getiriyor. Mayalar Kukulkan'ın bu inişini aslında şöyle bir anlatıyorlar. Chichen Itza dedikleri bir tapınak var ve Maya tapınaklarının özelliği şudur. Her tapınak sizsinizdir aslında. O yüzden de o tapınağa baktığınızda, onun odalarında gezdiğinizde kendi içinizde, kendi dünyanızda, kendi mikro alanınızda gezdiğini anlatırlar. Şimdi Chichen Itza'ya baktığınızda 20 Mart'ta ve aynı şekilde 20-23 Eylül arasında ışık öyle bir şekilde gelir ki merdivenlerinden aşağıya bir akış başlar aslında. Bir yılanın gölgesi iner. Bunun da aslında dünyasında Kukulkan'ın gelişi olarak atfederler. Bu Kukulkan'ın dediğim gibi gelişi aslında bizim hayatımıza eski deriyi atmamıza, yeni boyuta geçmemize vesile oluyor. O yüzden unutmayın 3 timsahla birlikte, yani çarşamba günü bir itibariyle bu enerji akmaya başlıyor. Birazcık bedensel olarak kendinizi semptomlarınızı dinlerken bulabilirsiniz bu 3 gün boyunca. Çünkü Kukulkan'ın enerji olarak alana giriyor olması bizde bazen böyle bir kaynağını anlamadığımız, sebebini anlamadığımız bazen yorgunluk, bazı enerji yükselmesi, biraz böyle çarpıntılar, sıkışmalar, böyle şey oluyormuş gibi bedenimizde hisler ve duygular olabilir. Aslında kanımızdaki bir şimşek Kukulkan'ın enerjisi. Tam da fırtınanın getirdiği gibi bir şimşek. Kanımızda bir şeyler deviniyor ve değişiyor. İçimizde bir şeyler kaynıyor. Onun etkisiyle olan bir şey. Geçici semptomlar gibi düşünebilirsiniz. Duygu hallerinizden tutun her türlü. Şimdi 22 Eylül 2022'ye geldiğimizde ise 4 rüzgarla karşılaşıyor ve bize diyor ki evet, bütün bu dörtlünün içinde şimdi her yönden rüzgar esebilir. Doğunun rüzgarları esebilir, batının rüzgarları esebilir, güneyin, kuzeyin rüzgarları esebilir. Ve sen gün içerisinde sağa sola, sağa sola, sağa sola hep bir yönden bir yöne gitmek sebebinde kalabilirsin. Ama şuraya çok takıldıysan, ben bu batıya uçacağım ve batıya gidiyorum diyorsan, lütfen o gün bütün o inatlarını, ondan sonra illa ve illa dediğin şeylerden biraz esnemeni istiyor. Zaten hazır bir yılan enerjisi esneklik alana girmişken, fırtına da ardından dururken o rüzgarda gerçekten bir dakika ya, batıya gitmeye çabalıyorum ama bugün buna Koşullar el vermiyor deyip şöyle yelkenlerini, rüzgarlarını, kanadını yeni olana nasıl hizalayabilirsin? O an esene göre nasıl koşullarını değiştirebilirsin? Evet, hedefine kalsın, hedefin orada, okey. Ona gideceksin zaten. Ama o günün enerjisi içerisinde oraya giderken orayı krize dönüştürmeden nasıl uyum sağlayabilirsin? Bunları sorgulayan bir gün etkisiyle geliyor Perşembe. Cuma 23 Eylül 2022 ve 5 geceyle birlikte aslında ekinoksun en güçlü enerjisinin olduğu, en taçlandığımız gündeyiz. O gün mutlaka mutlaka eğer bir yoga yapıyorsanız, meditatif çalışmalar yapıyorsanız, enerji çalışmaları yapıyorsanız merkezinizde denge olsun. Denge senin için ne demektir? Dengeyi anlamak ne demektir? Dengeyi tanımlamak ne demektir? Sürekli dengede kalamayız doğaya baktığımızda. Bir an buluşuyorlar, sonra tekrar ayrışmalar başlıyor, değil mi? Bu bizim kendi doğamıza ait bir şey aslında. Mütemadiyen denge diye bir şey yok. Zaten bu dengeye gelmek, sonra bu dengenin bozulması, sonra tekrar bu dengeye gelmek. Fakat şimdi bugün özellikle 23 Eylül 2022'de senin dengeni ne sağlar? Gerçekten senin için denge ne demektir? Bunları yaptığın pratiklerin içerisine entegre edebilirsiniz. İşte bir bedensel bir şeyle çalışıyorsanız bu yoga olabilir, pilates olabilir. Bugün denge duruşlarını daha kuvvetli çalışabilirsiniz. Enerji çalışmaları yapıyorsanız dengeleme çalışmaları yapabilirsiniz. Başka türlü duygusal veya kendi içinizde pratik yaptığınız şeyler varsa bugün bu soruları alana sorup aslında buna dair cevaplarla günü değerlendirebilirsiniz. Ve tabii bugün etkisi 5 gece biraz bizden böyle bütün yönleriyle hayata bakmamızı isteyen, aynı zamanda tabii ki de bizi biraz böyle yoğun koşturan bir etki. Tam da hafta sonuna girerken yaşadığımız bir gün. Belki birçok şeyi bir arada yapmaya çalışacağımız bir gün enerjisi gelecek. Fakat hayat bize şunu soracak. Şimdi fırtına seni ittirirken yeni olana, sen geceden güne neyi doğurursun? Senin için yeni olan nedir? Taze olan nedir? Lütfen bunu da soralım. Ve imkanınız varsa size şunu öneririm. Perşembeden Cuma'ya sizi bağlayan, yani 22'den 23'e bizi bağlayan gün doğumuyla kalkmanız ve gün doğumuyla birlikte o gün gece ve günün eşitliğini selamlamanız, kendi içinizde bunun dengelenmesini rica etmeniz, güne bu şekilde başlamanız da o enerjinin daha yumuşak akmasına imkan sağlayacaktır. Tabii bunun dışında gecenin bize verdiği şimdi yeni olanın doğumu hazırsa bütün koşulları bir araya getirirken sen bir bak bakalım. İçinde eksik kaldığını düşündüğün bir şey var mı? Bir ayağını daha görmediğin bir taraf var mı? Bugün onlara karşı da böyle açık ol. İlhamın yüksek olacağı bir gün, akışın çok güçlü olabileceği bir gün. Mümkün olduğu kadar gelen şeyi yeniye doğru kullanacak bir enerji akışının da alanda olduğunu hatırla. Hafta sonuna girdiğimizde ise 6 tohumla birlikte başlıyor hafta sonu 24 Eylül.
Nerelerde o yeniye giderken bagajlarına tutunuyorsun? Nerelerde kendini esarette bırakıyorsun? Buraları sorgulayan bir yerde ve sana şunu da soracak. Gerçekten sen bütün yönleriyle, her koşulunla tamamen özgür olduğuna inanıyor musun? Bizi aralara koymaya, bizi etrafta bazı şeylere gereğinden fazla uyum sağlamamızı isteyen, asimile olduğumuz alanları fark ettirecek bir gün aslında. Güzel bağlantıları da yapabileceğimiz, güzel kontaklar kurabileceğimiz bir gün. Bunu unutmayın. Ama bu güzel kontakların içerisinde bazen de böyle herkesi davet edip, herkesi bir araya getirip sonra kendimizi unuttuğumuz bir gün mü? Bunu da sorgulatacak. O yüzden tohum olarak senin potansiyelinle, gerçekten içinde taşıdığın o tohumun büyüyeceği enerjine her yönden sana bugün bu akmaya hazır ama sen gerçekten özgürce hareket edebilir misin? Bütün bu gelenleri bir veri olarak işleyip hayatına koyabilir misin? Cumartesi bununla geliyor. Pazar gününe geldiğimizde ise 7 yılanla hafta tamamlanıyor. Tam da böyle bir 7 ile birlikte müthiş bir dizayn gerçekten. Yılan bize diyor ki enerjini ne için kullanıyorsun? Hazırda Kukulkan zaten demiştim bir yılan etkisidir Kukulkan, tüylü yılandır. Onun girişinin 21, 22, 23'te çok etkin oldu ve yavaş yavaş artık tamamlandığı ki 7 bir tamamlanma sayısıyla geliyor. Hafta sonu itibariyle neleri şöyle bir geriye dönüp bakın bakalım. Neleri tamamlamadım, neler böyle arada bir yerde derede kaldı. Kendindeki var olan şifa gücünü yaşantına nasıl koyarsın, nasıl tanımlarsın? Bunları sorguladığımız, bunları sorduran bir yer. Ve bize şunu soruyor. Tüm sorumluluk sende. Kaderi yolunun bütün örgüleri aslında sende. Sen ışığını, sen enerjini, sen yoğunluğunu nereye veriyorsun? Pazar günü buna bak ve buna dikkat eden bir günle tamamlıyoruz haftayı. Ve tabii ki de unutmayın, fırtına arkadan bize ittirmeye, bizi böyle o doğum kanalından dışarıya çıkartmaya, yeni yola koymaya devam edecek birkaç gün daha. Evet, ben Mavi'nin Sesi Gülçin Önel, yeni bir haftanın mayasında görüşmek üzere diyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. O yüzden lütfen aşağıya gün etkisinde siz nasıl yaşadınız zamanı, şöyle hafta biterken bana yorumlarınızla dönerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay. Herkese selam.